Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Volkswagen Tiguan arkadaşlar. Aracımıza orijinal geri görüş kamerası uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kameramız orijinal, birebir araçla uyumlu, soket sokete ve aynı şekilde, e, gördüğünüz gibi sağ ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz aktif durumda ve ekrana dokunduğumuz zaman yanaşma modlarımız direkt çıkıyor. Bakın. Tüm Tiguan kullanıcılarını bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.